İçinde sen geçen cümlelerimin en sonuncusu olacak diyerek başlıyorum hep. Her kalemime dokunduğumda elim. Ne sensiz oluyor ne de sonsuz. Hadi artık git istersen. Fikrimden, düşüncemden, bütün mazimden, geleceğimden, benden, bizden. Artık tek başıma yazmalıyım kendi hikayemi. Kendim koyup noktalarını, kendim silmeliyim virgüllerini. Tüm cümlelerimin öznelerinden silinmeli adın. Yüklemlerininse mişli geçmiş zamanında kalmalı yaşanan her şey. Ben çoktan geçtim bizden. Sen de artık git istersen. Ben yokluğunu daha ağır zannederken yıllardır, yollardır. Oysa ki varlığın daha ağırmış bana. Günlerdir sözcükler düğümleniyor boğazımda. Tıkanıyor nefesim. Herkese, herşeye sustum ama bilsen öyle zor ki susmalar sana. Bir şeyleri görüp de dokunamamak, kimselere anlatamamak içinden geçenleri, sıkışıp kalmak soyutlanmış bir zaman diliminde. Bunca kalabalığın arasında yalnız, yapayalnız hissetmek kendini. O kadar sessizce bitiyorum ki, sesimin yankısı kırıyor tüm bedenimi. Şimdi sen de git istersen. Hıçkırıklara boğulsun bu şehir ardından. Hırçınca sahile vursun dalgaları denizin. Tüm kaldırım taşları şahit olsun gidişine. Çığlıklar atsın omzuna yaslanıp bir buruk hüzün, birkaç damla gözyaşıyla dinlediğim bütün şarkılar. Kaybolsun gökyüzünün mavileri, hiç bitmesin soğuk efkarlı gecem. Yıldızlar birer birer düşüp semadan yitirsinler perlerini. Ben çıkıp kendi hayatımın içinden sessizce, sakince, hiç yokmuşum, hiç olmamışım gibi karşıdan izleyeyim sadece bütün olan biteni. Aldırma sitemlerime, gözyaşlarıma, bakma ardına. Sen de şimdi git istersen.